Efendim, sanat sokağını gezerken bu tavanlarda gördüğünüz yazmaları gördük. Sebebini merak ettik. Sanat sokağının en kıymetli esnaflarından birini bize önerdiler. Ona sormak istedik.
Teşekkür ederim.
Önder Bey.
Evet benim. <laughs> Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bu, bu proje al yazmamdan yola çıkan bir projedir.
Önder Bey, nedir yazmaların sırrı?
Kadın bu sokakta kıymetlidir. Kadın bu sokakta değerlidir. Mesajı da budur efendim.
Efendim çok güzel. Kadınlar zaten bizim için çok kıymetlidir.
Aynen öyle.
Kadına kalkan elleri kırarız efendim. <laughs>
Eyvallah. <laughs> Tebrik ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ilginize. İyi mesailer.
Bakın buraya kimler de gelmiş.
O da Panda'dır. Panda hoş geldin oğlum.
Panda mı? Panda ne haber ya?
Evet, sokağımızın pandasıdır.
Efendim, herkesin bildiği bir hikayedir. Fatih Sultan Mehmet çarşıya gidip bir esnafı tebdili kıyafet ile ziyaret etmiş, ondan alışveriş yapmış. Aldığı ürünü parasını ödedikten sonra başka bir şey daha görmüş. Demiş ki bundan da alabilir miyim? Esnaf demiş ki efendim komşum henüz siftah yapmadı. Lütfen o ihtiyacınızı da komşumdan alınız demiş. Efendim, sanat sokağında gezerken burada esnaflarla sohbetler ettik. Ama esnaflarımızın şöyle bir özelliği oldu. Bize şöyle tekliflerde bulundular, tavsiyelerde bulundular. Dediler ki şurada çok güzel bir komşumuz var. Çok güzel şeyler üretiyor. Çok güzel suları var, meyve suları var. Onlara da gidin dediler. Böyle ahilik geleneğinin devam ettiği bir yerde program yapmak bize de çok zevk verdi.